Evet arkadaşlar, daha önce sizlere söz verdiğimiz gibi genel tekrar ağırlıklı arkadaşlar soru cevapla ikinci üniteyi anlatmaya çalışacağız. Ben sizlere soracağım, sizler cevap vermeye çalışacaksınız. Ünite başlığımız ikinci ünite ilk çağ uygarlıkları veya arkadaşlar eski çağ uygarlıkları diyebiliriz. Peki birinci ana başlığımız arkadaşlar şu olsun: Mezopotamya medeniyetleri. Peki bana Mezopotamya medeniyetlerini kim sayabilir? Toplam beş taneydi. Tek tek olabilir, hepsi olabilir. Bir.
Sümer, iki Akad, üç Asurlar, dört Elamlar, beş Babiller.
Evet, toplam arkadaşlar beş taneydi diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bu beşinden size soru sormaya çalışacağım. Hazırsanız devam ediyorum. Babillerde iki önemli mimari eser vardı arkadaşlar. Bu eserler hangileriydi? Bir.
Babil'in asma bahçeleri.
İkincisi Babil Kulesi.
Babil Kulesi.
Bunlar arkadaşlar mimari olarak önemliydi. Peki sorum şu. Babil'in Asma Bahçesi ve Babil Kulesi arkadaşlar günümüze kadar kalmamış, gelmemişti. Bir yorum sorusu. Acaba neden dersem ne diyebiliriz?
Taş yerine kerpiç kullanıldığı için.
Arkadaşlar Mezopotamya medeniyetleri genelde taş yerine arkadaşlar kerpiç kullanmışlardı. O yüzden ne olmuş? O dönemdeki yapılan bu mimari eserler günümüze kadar gelmemiştir diyebiliriz. Peki Mezopotamya'da arkadaşlar ki bilhassa Sümerler'de bir yapıyı soracağım size. Zikkurat nedir? Kim söyleyebilir? Zikkurat.
Tapınak.
Arkadaşlar zikkurat genel anlamda tapınaktır. Ama sadece tapınak olarak kullanılmamıştır. Örnek veriyorum. Üst katları rasathane olarak kullanılmış. Orta katlar arkadaşlar ibadet yeri, eğitim amaçlı kullanılmış. Alt katlarına bakarsak arkadaşlar depo olarak, tahıl ambar olarak ne olmuş? Burası kullanılmıştır diyebiliriz. Peki tarihteki ilk yazıyı kim bulmuştu? Bu beşinden biri Sümerler bulmuştu.
Sümerler.
Peki size sorayım. Sümerlerin bulduğu bu yazının ismi neydi?
Çivi yazısı mı?
Çivi yazısı. Peki bunun arkadaşlar bir benzeri olan yazıyı da Mısırlar bulmuştu. Bu da ilk yazılardan bir tanesiydi. Onu bilen var mı? Mısırların kullandığı yazıya ne ad verilir?
Hieroglif.
Hieroglif yazısı adı verilir. Arkadaşlar tarihteki ilk yazı Sümerlerin bulduğu çivi yazısıdır. Ha, Mısırların yaptığı da arkadaşlar resim yazısı olarak ne oluyor? Karşımıza çıkıyor. Geldik diğer bir soru şu. Tarihteki ilk yasayı, kanunu hangi toplum yapmıştır dersem Sümer mi, Babil mi?
Babil.
Hangisi olabilir?
Sümer.
Söyle.
Sümer.
Arkadaşlar ilk kanun, yasa dersek Sümerlerdir. Urukagina arkadaşlar ne yapmış? Bir yasa yapmıştır diyoruz. Ama anayasa olarak bakarsak arkadaşlar buna biz Babiller diyeceğiz. Peki diğer bir sorumuz şu olsun. Anadolu'ya yazıyı getiren medeniyet hangi medeniyettir? Bu beşinden bir tanesi Asur medeniyeti arkadaşlar yazıyı getirmiştir diyelim.
Asur.
Peki Asur demişken oradan bir soru. Asur devletinin başkenti olan ve aynı zamanda arkadaşlar ilk kütüphane bulunduğu yer neresidir?
Ninova.
Ninova arkadaşlar Asurların başkenti ve ilk kütüphane bulunduğu yer olarak da burayı söyleyebiliriz. Peki Sümerler'de ve Mezopotamya'da ortaya çıkan bir terim, bir kavram arkadaşlar. Bunun benzerleri vardı. Örneğin polis diyeceğiz. Ona benzer bir soru. Site ne demektir? Site. Evet.
Şehir devleti.
Arkadaşlar site Sümerler'de şehir devletidir. Peki polis kimdeydi?
Yunan.
Yunan.
Yunanlardaydı. Arkadaşlar site, polis gibi bir de şu vardı. Nom, nomes vardı.
Mısır.
O da Mısır'daydı. Üçünün de ortak özelliği arkadaşlar neymiş? Şehir devleti vardır. Arkadaşlar tarihteki ilk büyük imparatorluğu kim kurmuştu?
Pers.
Yok, bu beş medeniyetten bir tanesi. Sümer, Babil, Akad demiştik ya, Asur. Sonra Akadlar arkadaşlar.
Akad.
Ve yine arkadaşlar tarihte bakarsak ilk düzenli orduyu kim kurmuş dersek yine Akadlar olacaktı.
Akadlar.
Evet arkadaşlar, e, isterseniz şöyle kaldığımız yerden birkaç soruyla daha devam etmeye çalışalım. Sorumuz e, şu olsun. Anadolu'daki beş önemli medeniyet vardı. Bunlar hangisiydi? Kim söyleyebilir? Anadolu'daki beş medeniyet. Bir,
Sümerler. Oğlum Anadolu.
Anadolu.
Anladım.
Anadolu var mı? Hitit,
Lidya.
Lidya, İyonlar,
İyonlar.
Firik.
Frig, Urartu ve
Urartular.
Hatti.
Hatti Hititler diyelim. Arkadaşlar peki bu beş medeniyetten hangisi tarımı ve hayvancılığı korumak amacıyla ağır yasalar yapmışlardı dersek Frigler.
Firik.
Hatta Frigler ne yapmıştı? Öküzü öldürene, sabanı kırana idam cezaları vermişlerdi diyoruz. Peki Friglere sormuşken sorayım. Bu biraz zor olabilir belki. Friglerin arkadaşlar bir tanrısı vardı. Bu tanrı neydi?
Kibele.
Kibele, bereket tanrısı olarak karşımıza çıkıyor. Peki diğer bir soru şu. Hititlerin başkenti neresidir? Hititlerin başkenti Hattuşaş.
Hattuşa.
Peki Urartuların başkenti neresiydi? Urartuların başkenti T ile başlıyordu.
Tuşba.
Tuşpa.
Tuşba diyoruz. Peki arkadaşlar Friglerin başkenti dersek Friglerin başkenti Gordiyon diyoruz.
Gordiyon. Gordiyon.
Peki bu beş medeniyetten arkadaşlar parayı bulan ilk medeniyet hangisiydi?
Parayı Lidyalılar buldu.
Lidyalılar.
Peki aynı zamanda arkadaşlar Kral Yolu adı verilen bir yol vardı. Bu yolu kim kullanmıştı dersek yine Lidyalılar kullanmıştı.
Lidyalılar.
Genelde arkadaşlar Lidyalılar ticaret ilgine çıkan bir medeniyettir. Para bunlara aittir. Kral yolu bunlara aittir diyoruz. Peki geldik diğer bir soru. Kızılırmak yayı çevresinde kurulmuşlardır. Tarımla uğraşmışlardır. Ve aynı zamanda arkadaşlar İç Anadolu bölgesinde nüfusu, yüz ölçümü diğerlerine göre daha öne çıkan bir medeniyet dersek Hititler diyoruz.
Hitit.
Peki diğer bir soru şu. Pankuş neydi? Kim söyleyebilir?
Meclis.
Meclis. Peki anal neydi bu toplumda?
Yıl. Yıllık.
Yıllık. Peki bunlar arkadaşlar bu analları yani yıllıkları objektif olarak mı yazmışlardı yoksa yanlı mı yazmışlardı?
Kral yazmış.
Objektif olarak Tanrı'ya hesap verme amacıyla.
Peki objektif. Objektif doğru. Niçin objektif dersek bir daha söyle.
Tanrı'ya hesap verme amacıyla.
Bunlar arkadaşlar Tanrı'ya hesap vermek amacıyla ne yapmışlardır? Bunları objektif olarak yazmış.
Objektif.
Bu da arkadaşlar objektif tarihçiliğin bir başlangıcıdır diyebiliriz. Peki geldik diğer bir özelliğimiz. Bu beşinden bir tanesi hangi ülke kendilerine bin tanrı ili adını vermiştir? Yani kendi tanrısı yetmiyormuş gibi komşu ülkenin tanrısına tapmışlar diyebiliriz.
Hititler.
Hititlerde arkadaşlar böyle bir özellik var idi. Peki bu çıkmış bir soruyu da arkadaşlar anlatmıştık size. Hangi medeniyette bilme, ilme, fenne önem verilmiş, özgür düşünceye önem verilmiş ve bu tip alanda çalışmalar yapılmış idi?
İyonlar.
İyonlar. Peki hatta arkadaşlar Thales, Pisagor gibi şahıslar neydi? E, farklı bilim alanlarında öne çıkan çalışmalar yapan insanlardır diyebiliriz. Peki Hipokrat demişken bu hangi alanda bir çalışma yapmıştı? Tıp alanında diyelim. Peki arkadaşlar geçiyoruz diğer bir özelliğimiz. Genelde çok sık çıkan bir kavram var. Bir mezar düşünün. Eğer mezarda kıymetli eşyalar varsa, ev veya oda şekli bir mezar görüntüsü varsa bu neyin göstergesidir?
Ahiret inancı.
Arkadaşlar eğer mezarda ev görünümü ise, oda görünümü ise, kıymetli değerli eşyalar varsa bu eşittir o toplumda ahiret inancı olduğunun bir göstergesidir diyoruz. Peki birkaç madde alacağım. Bilen parmak kaldırsın. Bir toplumda tarım yapıldığının <clears throat> kesin göstergesi neler olabilir? Mesela şu varsa kesin tarım vardır diyebilir miyiz? Bir, saban varsa o toplumda kesin tarım vardır.
Saban.
Bu çıkmış bir soru. İki, Orak olabilir mi?
Olabilir.
Orak olabilir. Evet.
Tohum.
Tohum varsa olabilir arkadaşlar.
Tuzak.
Çünkü tohumu ne için kullanıyor? Ekme amacıyla kullanıyor gibi. Tamam. Ama arkadaşlar değirmen varsa olmaz. Ambar varsa olmaz.
Sulama kanalı.
Çünkü arkadaşlar değirmen ve ambar ticaret sonrasında oraya buğday getirilebilir gibi. Şimdi söyle.
Sulama kanalı.
Sulama kanalı varsa arkadaşlar ki başka bir amaçla kullanılmıyor, o da olur diyelim. Evet arkadaşlar, Anadolu ile ilgili öne çıkan soruları sormuş olduk. Şimdi ise İbraniler, Fenikilerden sormaya çalışayım. İkisinden biri. Hangisi tarihte ilk kez bir alfabeyi bulmuştu?
Fenikeliler.
Fenikeliler. Peki Fenikelilerin günümüzde kullandığımız alfabesine biz ne ad veriyoruz?
Lat Latince.
Latin alfabesi diyoruz. Şu an kullandığımız alfabe bu arkadaşlar. Peki İbraniler tarihte ilk kez neyi benimsemişler? Hangi alanda öne çıkmışlar dersek?
Tek tanrılı.
Arkadaşlar tarihteki tek tanrılı ilk medeniyet İbranilerdir diyoruz. Peki İbranilerin kurulduğu yer günümüzde neresi arkadaşlar yaklaşık olarak?
İsrail.
İsrail, Kudüs ve çevresi diyebiliriz. Peki arkadaşlar Mısır'dan sorayım birkaç tane soru. Mısır'daki krallara ne ad veriliyor?
Firavun.
Firavun. Peki firavunların gömüldüğü yere ne ad veriliyor? O mezarlara ne ad veriliyor?
Piramit.
Piramit adı veriliyor. Peki piramit varsa bu toplumda hangi mimari gelişmiştir? Dini, siyasi, askeri dersek?
Siyasi.
Siyaset olur ama genelde arkadaşlar mezar olunca arkadaşlar bu bir tık daha ne oluyor? Dini mimariye ön plana çıkarıyor. Peki diğer bir soru. Mısırların bulduğu yazıya biz ne ad vermiştik?
Hieroglif.
Hieroglif demiştik. Peki aynı zamanda arkadaşlar bu yazıyla alakalı bir şey. Mısırların bulduğu bir kağıt vardı. Bu kağıda ne ad veriliyordu?
Papyrus.
Papyrus. Peki parşömen neydi?
Deriden yapılıyordu.
Arkadaşlar papyrus Mısırlılar buldu. Ve deride yapılan arkadaşlar Bergamalılara aittir. O da parşömendir diyoruz. Geldik diğer bir soru. Mısır'a hayat veren nehir hangi nehirdir?
Fırat.
Fırat, Nil hangisiymiş?
Nil.
Nil.
Nil Nehri arkadaşlar diyelim. Peki diğer bir soru. Mısır'da arkadaşlar öne çıkan bazı bilimler vardı. <clears throat> Bunlar bir, matematik olabilir mi?
Olabilir.
Geometri, tıp, astronomi, bunlar öne çıkan bilimlerdir diyelim.
Evet.
Peki şunu açıklıyorum. Arkadaşlar bu toplumda öldükten sonra dirilmeye olan bir inanç var mı?
Var.
Var. Peki bunlar, o firavunlar ne yapmışlardır?
Mumyalamışlardır.
Mumyalamışlardır.
Peki buradan devam edelim. Mumyacılık varsa devamında tıp gelişir mi? Peki devamında anatomi gelişir mi?
Gelişir.
Evet.
Eczacılık gelişir mi?
Gelişir.
Bunlar gelişmiştir. Peki Nil her zaman aktığı gibi akıyor mu?
Hayır.
Akmıyor. Bazen taşıyor, bazen kuruyor. O halde arkadaşlar ne olmuş? Matematik, geometri hesapları, aya güneşe bakma hesapları astronomi ne olmuştur? Geliştirmiştir diyebiliriz. Peki Mısır'da din olarak bakarsak toplum çok tanrılı mı yoksa tek tanrılı mı?
Çok tanrı.
Çok tanrılı. Hatta en önemli tanrısı bunların kimdi arkadaşlar? Amon Ra adını verdiğimiz bunların tanrıları var idi.
Ra.
Hadi bakalım. Mısır ile Hititler arasında yapılan ilk yazılı anlaşma hangi anlaşmaydı?
Kadeş.
Kadeş Anlaşması. Helal olsun.